Saygınlığımızı kaybediyoruz. Sözlerimizin değeri düşüyor. Doğal olarak bizim kendi değerimizde aslında bir düşüş yaşamış oluyoruz. Hayatını ilmek ilmek böyle nakış nakış işle ve bir ömür haline getir. Hayatını imar et. İşte efendim o yüzden olan olması gerekenin düşmanıdır diyoruz. Merhabalar efendim. Son birkaç programımızın konusunu aslında israf-ı kelam deyimi ile karşılamak mümkün gözüküyor. Çünkü biz az konuşma derken, çok konuşmama derken, yerli yerince konuşma derken aslında sözlerimizi de lüzumsuz kullanmama, kelam, sözlerimizle alakalı bir israfa girmemeyi hecelemeye çalıştık. Demek ki sadece yeme içmenin veya paranın bir israfı olmazmış da sözün de konuşmanın da bir israfı olurmuş. O konuda da demek ki bizim tutumlu olmamız gerekiyormuş. Yerli yerince nasıl ki paramızı yerli yerince kullanmaya çalışırız. Aynen onun gibi aslında her ne kadar kaynağı bizde gibi gözükse de herhangi bir yerden onu böyle almasak da bedava gibi gözükse de aslında demek ki o sözlerimizin de yerli yerince ve tutumlu bir şekilde sarf edilmesi gerekiyormuş. Ve işte biz bu yapılamadığında da aynı o israf kelimesini alıp burada da kullanıyoruz ve israfı kelam diyoruz. Bu aslında belki insanın yeme içmedeki israfı kadar parasını çarçur etmesine varıncaya kadar belki insana, bize zarar veren bir husus. Çünkü bizler daha önce de değinmeye çalıştığımız üzere lüzumsuz konuştuğumuzda işte yalana girme ihtimalimiz olabiliyor. İftiraya giriyoruz, gıybete giriyoruz. En hafifiyle lüzumsuz gevezeliklere girmiş oluyoruz. Dünyamıza da, ukbamıza da hiç faydası olmayan laflar ediyoruz. Sözlerimizi çarçur ediyoruz. İnsanlar arasında bunu yaptığımızda daha kötü oluyor. Saygınlığımızı kaybediyoruz. Sözlerimizin değeri düşüyor. Doğal olarak bizim kendi değerimizde aslında bir düşüş yaşamış oluyoruz.
O yüzden hep o büyüklerimizin bizlere tavsiye ettiği az konuşma, yerli yerince konuşma gerçekten aslında bizi daha huzurlu, daha mutlu eden bir husus. Çünkü yerli yerinde konuştuğumuzda o bizler hem daha değerli oluyoruz hem de o lüzumsuz konuşmamanın o faydasını görüyoruz. Çünkü lüzumsuz konuştuğumuzda işte onu israf etmiş, çarçur etmiş oluyoruz. Yerli yerinde konuştuğumuzda, susmayı daha çok tercih ettiğimizde ise kendimizi kendimize zarar verecek, verme ihtimali olan hususlardan korumuş oluyoruz. Birçok defa hepimizin hayatında vardır. Kendimizin yaptığı bu yanlışlığa kendimiz şahidizdir. Çoğu zaman işte ben onu demek istemedim efendim, işte siz beni yanlış anladınız gibi toparlamalarla, patinajlarla çoğu zaman durumu düzeltmeye kalktığımızda olmuştur, oluyordur. İşte o yüzden bize bu tavsiye ediliyor. Kendinizi daha huzurlu, daha mutlu bir hayata yerleştirmek istiyorsanız, daha huzurlu, daha mutlu bir hayat istiyorsanız, ömrünüzü bereketlendirmek istiyorsanız o zaman az konuşun deniyor bize. Yerli yerince konuşun. Kelamınızı çok değerli birer mücevher gibi kabul edin ve onu böyle çarçur etmeyin, değersiz bir meta gibi kullanmayın deniyor. Şöyle bir cümle de var, o da güzel. Sükût aslında sözün yuvasıdır. İşte bize tavsiye edilen, yani hep deyip durmaya çalıştığımız bu kemalat yolculuğunda bize tavsiye edilen sadece sözü yerli yerinde kullanma veya öbürüyle, öbürküsüyle söyleyeceksek israfı kelama girmemekle beraber bir de israfı zamana girmemek vardır. Yani demek ki kelam, söz israf edilebildiği gibi zaman da israf edilebiliyormuş. İşte o yüzden büyüklerimiz bize az konuşma dedikleri yerde, az yeme içme dedikleri yerde bir de az uyumadan bahsederler. Az uyuma. Az uyuma derken bu da vücuda böyle zafiyet verdirtecek kadar az uyuma, efendim günümüzü böyle çok bitkin, perişan, böyle yorgun geçirecek şekilde bir az uyuma da bu olmamalı aslında. Yani işte ben beş saat uyuyorum, ben altı saat uyuyorum. Bu marifet değil. Burada söylenmek istenen bu olmamalı. Tamam, az e, uyu, uykunu normale getir ki günümüzde doktorlar yedi sekiz saatten az uyumayı da pek öyle faydalı görmüyorlar işin doğrusu. Peki diyelim ki az uyuduk. Geri kalan on sekiz saatte, on dokuz saatte ne yaptık?
Herhalde burada o büyüklerimizin bize bu konudaki tavsiyesi sadece böyle az uyuyarak, efendim az uyuma, sanki başlı başına az uyuma bir faziletmiş gibi onu nazara vermek olmamalı. Sen gününü nasıl değerlendiriyorsun olmalı. Zamanını, gününü an be an iyi bir şekilde geçir. Hep deyip durduğumuz şeyi bir daha tekrar edeceksek, hayatını ilmek ilmek böyle nakış nakış işle ve bir ömür haline getir. Hayatını imar et. Hiçbir karesinde bir boşluk, bir karanlık kalmasın ki birazdan üzerinde ana hatlarıyla kısaca da olsa durmaya çalışacağız. İşte o yüzden az uyuma sadece az uyumaya e, münhasır kalmamalı. Onu demek istemiyorlardır büyüklerimiz. Zamanını iyi değerlendir. İsrafı kelama girmemek gerektiği gibi israfı zamana da girmemek lazım. Hayatını iyi değerlendir ve böylelikle yaratılış gayeni en kamil manada gerçekleştir mesajını bize veriyorlar. O tavsiyede bulunuyorlardır. Öyle olsa gerek. Evet, işte o yüzden efendim diyoruz ki kelamı yerli yerince kullanmak, yerli yerince konuşmak, mümkün mertebe lüzumsuz konuşmalara dünyaya da ukbamıza da fayda vermeyecek laf-ı güzafa girmemek, uzak durmak. Aslında bir fazilettir ama sadece şu anda fazilet yönü üzerinde durmuyoruz. Hayatımızı daha güzel geçirmemize de bu yüzde yüz aslında bir fayda sağlıyor. Öbür türlü hep zarar görüyoruz. Az önce değindiğimiz gibi toparlamalara falan baş çalışıyoruz. Patinaj yapıyoruz. Bizden çıkan bir söz bizim aleyhimize dönüyor ve biz ondan kendimizi işte kurtarmaya çalışıyoruz. Çoğu zaman da bunu başaramıyoruz. İşte aynen bunun gibi bir de zamanın israfı varmış. Efendim deniyor ki günler torbaya mı girdi? Hayır, an be an yaşanmalı. Ne demek? Vakit nakittir sözünü hepimiz biliyoruz ama bunu ne kadar böyle buna değer vererek yaşıyoruz? Evet, hepimiz kendi muhasebemizi yapmak durumundayız. O yüzden israfı zaman diyoruz. Zamanı çarçur etmek, yani etmemek ve an be an hayatı dolu dolu yaşamak, hem dünyaya bakan hem de ukbaya bakan yönleriyle başarılı bir hayatı bize büyüklerimiz tavsiye ediyorlar ve bizim de bu programdaki konumuz bu. Şöyle cümleler var. Çok güzeldir aslında. Bir bulunduğumuz yer vardır, bir de olmamız gereken yer. İşte bu ikisinin arasındaki bu mesafeyi tespit edip sonra bu açığı kapatmak.
Veya bunu şöyle de bir cümle halinde ifade edebiliriz. Olan, olması gerekenin düşmanıdır. Biz neredeyiz? Şu anda yaşımız, başımız, konumumuz, iradelerimizle, sabrımızla. Ben şimdi işin elbette ukba yönünü söylüyorum ama işin dünyevi yönünü de çok nazardan dur etmeyebiliriz. Buraya kadar gelebildik. Peki bunun daha iyisi olamaz mıydı? Hani ol, olan olması gerekenin düşmanıdır. Bir de olması gereken var. Acaba biz bu aradaki mesafenin neresindeyiz? Farkında mıyız? Şöyle sor- soru soralım. Daha iyi, iyi olamaz mıydık? Hem dünyevi hem uhrevi olarak. Daha iyi olamaz mıydık? Hakka daha yakın olamaz mıydık? Subhanallah dediğimiz zaman Ebu'l Hasan-ı Şazeli'nin duyduğunu biz de duyamaz mıydık? Ki söylemeden geçemeyeceğiz. Birkaç defa tekrar ettik aslında. Bir defa daha söylesek bir şey olmaz. Bir defasında son dönem talebelerinden Mustafa Sungur abi Bediüzzaman Hazretlerinin odasına giriyor. Bir, bir maksadı varmıştır odasına girmesinin. Çağırmıştır veya bir mevzuyu danışacaktır nasılsa artık. Söz dönüp dolaşıp şu üstadın şu sözüne geliyor. Diyor ki, kardeşim ben yıllardan beri evrad-ı ezkarımı yerine getirirken, yaparken, yapmaya çalışırken acaba Ebu'l Hasan-ı Şazeli Hazretleri gibi yapabilir miyim? Onun duyduğu gibi duyabilir miyim diye yıllarca kendimi zorladım. Şimdi elhamdülillah duyuyorum. Ne güzel bir sözdür bu. Ne kadar insanın içini ısıtan bir sözdür bu. Ne dedi Hazreti Üstad? Ben dedi evrad-ı ezkarımı yapıyorum. Evet, evrad-ı ezkar, Cenab-ı Hakk'ı her an hatırda tutma. Gönlü de dili de Cenab-ı Hak'tan hiç ayrı tutmama diyelim. Böyle bir hayatı yaşama, Rab'le irtibatı hep daha da sıkılama diyelim. İşte ben bunu yapıyorum ama yıllardan beri bunu şöyle yapıyorum. Yıllardan beri Ebu'l Hasan-ı Şazeli gibi duyabilir miyim? O Subhanallah dediğinde, Elhamdülillah dediğinde neyi duyuyor, neyi hissediyordu?
Ben de işte ona talip oldum ve yıllarca kendimi zorladım. Bir gün, bir ay, bir yıl değil, yıllarca kendimi zorladım diyor. Ama bitiş cümlesi harika. Şimdi elhamdülillah duyuyorum. Demek ki La ilahe illallah dediğinde Ebu'l Hasan-ı Şazeli ne hissetmiş idiyse, neyi duyuyor idiyse ki insan az buçuk bunu tahmin edebilir. Mesela işte La ilahe deyince bütün başka yaratıcıları böyle e, tevehhüm edilen, kendilerinde bir iktidar varmış gibi görünen bütün başka güç ve kuvvetleri bir kenara itme, Allah'tan başka bütün güç ve kudreti inkar etme, La ilahe diyerek orada bir nefi vardır ve sonra da hakkı ispat vardır. Sadece Allah vardır. Mabudu bil hak, maksudu bil istihkak sadece Allah'tır. Allah'tan başka maksudu bil hak, hakkıyla kastedilen, yönelilen ve gerçekten kendisine ibadet edilen başka birisi yoktur. Başka bir zat-ı eceli ala yoktur gibi. La ilahe illallah derken neyi hissetti? Ben de onu şimdi elhamdülillah hissediyorum, duyuyorum demiş. İşte efendim, israf-ı zamana girmeme derken sanırım anlamamız gereken bu ve bunun gibi değerler olmalı. Hepimiz için bu geçerli olmalı. Hazreti Üstad gibi bir ufuk insan bile bir hedef belirlemiş. Ebu'l Hasan-ı Şazeli demiş. Demek ki onu yukarıda gördü. Ve ona ulaşma adına yıllarca kendini zorlamış. Zorlamadan bu işin olmadığını söyleyebiliriz. Yılları bir ömrü vermeden böyle bir zirveye çıkılamayacağını hepimiz aslında az çok anlayabiliriz. Bu gerçekten böyledir der, bunu itiraf ve ikrar edebiliriz. İşte o yüzden aynı zat başka bir zamanda, başka bir mekanda demiş ki, gaye-i hayal olmazsa, ya nisyan veya tenasi edilse, ezhan enelere döner, etrafta gezerler. Gaye-i hayal olmazsa, yani bir hedefin olmazsa şu hayatta, varmak istediğin, hep deme ihtiyacı hissediyorum. Biz işin ukba yönünü, manevi yönünü konuşuyoruz ama bununla birlikte dünyevi olarak da mevzuyu değerlendirmek elbette mümkündür. Bir üniversiteyi bitirme gibi, belirli bir e, maddi olarak belirli bir e, seviyeye ulaşma gibi hedefleri de göz önünde bulundurabiliriz.
Gaye hayal olmazsa, böyle bir hedef olmazsa, ben de Ebu'l Şaz, Ebu'l Hasan-ı Şazeli Hazretleri gibi duyacağım örneğinden gidelim. Olmazsa, ya nisyan veya tenasi edilse, unutulsa, insan aklına gelmese, böyle bir derdi tasası olmasa, o zaman yani böyle hayat öylesine yaşanırsa ne olur? Ezhan enelere döner, etrafta gezerler diyor. İnsanın zihni artık e, belirli bir hedefe odaklanamadığı için kendisi, kendi enaniyeti, kendi benliği etrafında böyle döner, etrafta böyle gezerler. Lüzumsuz, boşu boşuna hayat öylesine geçmiş olur. Hayat nasıl olsa geçecek ama onu en değerli bir şekilde geçirmek bizim iradelerimize, bizim sabrımıza, bizim o gayeye ulaşma adına hayatımızı bir ömür boyu yıllarca zorlayarak örgülememize bağlanmıştır. Ona emanet edilmiştir. İşte efendim o yüzden olan olması gerekenin düşmanıdır diyoruz. Olduğumuz yerle iktifa etmemek, yetinmemek, ya bu bana bu kadar yeter dememek, hep daha bu konuda, bu tür konularda hep gözümüzü yukarıya dikmek, maaliyata müştak olmak, âli ve yüce şeylere çok arzulu olmak, kemalat yolculuğundaki en önemli hususlardan bir tanesidir. Evet, bunu başarma adına insanlar yola koyulmuşlar ve herkes varabildiği yere kadar varmış. Bu konuda aslında atılan her adım çok önemli. Atılan her adım, her adım çok değerlidir. Şöyle toparlamaya çalışalım. İnsan gayeyi hayaline göre hayatını dizayn ederse aslında hayatının da anlamını bulmuş oluyor. Bu felsefe denilen mevzu aslında hayatın anlamını bulmaktan ibarettir desek çok da yanlış söylemiş olmayız. İnsanlar hep hayatın manasını aramışlar. Niçin buradayız? Niye buraya geldik? Buradan gidiş nereye? Gibi sorulara cevaplar aramışlar. Çok şükür biz Müslümanlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu sorulara çok mukni cevaplar bulduk. O bize bu soruların cevaplarını en güzel bir şekilde verdi, söyledi, bize öğretti. O yüzden Allah'ın rızasına odaklanmak, onun bizi yaratmadaki muradını en üst perdede, en üst seviyede gerçekleştirmeye çalışmak, evet bizim hayatımızın gayesi, anlamı budur. Çok şükür biz Müslümanlar hayatımızın anlamını biliyoruz. Niçin buradayız diye sormuyoruz.
Ve işte olması gereken de işte bu Rabbul Alemine daha yakın, onun rızasını elde etme adına daha gayretli bir hayatı yaşamak bize düşüyor diyelim. Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. İşte o yüzden insan disiplinli yaşamak durumundadır. Etrafımızdaki başarılı insanlara bakalım. İlla şu anda etrafımızda yaşıyor olmaları gerekmiyor aslında. İnsanlık tarihinde Müslüman olması da gerekmiyor. Başarılı her insanın hayatında en çok gözüken, tebarüz eden husus disiplindir efendim. Disiplin insana başarı kazandırır. Başarı deyince şöyle bir cümle duymuştum yıllar önce, çok hoşuma gitmişti. Yeri gelmişken söyleyeyim. Başarı deniyor, insanın kendisini şaşırtmasıdır. Şaşırtalım kendimizi. Bakın Ramazan da geliyor. Gecesiyle gündüzüyle ve sonra işte oradan edineceğimiz güzel değerlerle, alışkanlıklarla bir ömrü en güzel bir şekilde örgülemeye çalışalım ve şaşırtalım kendimizi. Başarı insanın kendisini şaşırtmasıdır. Allah Allah, ben bile kendimden böyle bir şey beklemiyordum ama çok şükür yani böyle bir şey nasip oldu diyebilmektir. Evet, insan disiplinli bir şekilde yaşar. Sonra ama tabii ki boşluklar olur. Onu da niyetiyle kapatır. Şöyle bir örnek vereyim. Gece teheccüde kalkar. Bir sekiz rekat, vitri de kılacaksa on bir rekat kılar. Gecenin ikisinde, üçünde, dördünde, beşinde. Sonra da başını secdeye kor ve der ki, Ya Rabbi, ben şu anda böyle on bir rekat namaz kıldım, sekiz rekat namaz kıldım. Ama normalde sekiz değil, seksen bin rekat namaz kılmalıydım der. Eğer bunu samimi olarak söylüyorsa, lafını etmiyorsa bunun, ötelerde gerçekten gecelerinde seksen bin rekat namaz kılmış gibi onun karşılığını, mükafatını alacaktır. İşte tam bu noktayla alakalı herkesin bildiği bir nebevi beyan var. Diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Bir şey yapmadan işte keşke beş vakit namaz kılabilsem, ben buna niyet ediyorum ama kılamıyorum. Hayır, bu söz bu manada anlaşılmamış. Bu tamamen bir yanlış anlama demek. Böyle bir şey yok. Bir şeyler ortaya koymak var. Hayatı disipline etmek var. Beş vakte beş vakit belki daha koymak var. Yani iradenin ve sabrın hakkını vermek var. Ama bunun da ötesinde o boşlukları da işte kapatma adına böyle bir niyet var. İnsan o niyetiyle o boşluğu dolduruyor. Mesela şunu da tamamlayalım programımızı.
Uyumadan oradan başlamıştık zaten. Mümkün değil, hayatımızı devam ettiremiyoruz. Uyku gerekli. Peki. Ama bir de işte gece ibadeti var, sabah namazı var. Hep şu tavsiye ediliyor. Herkes bunu bilir, sizler de çok iyi bilirsiniz. Şöyle bir şöyle söyleniyor. Sen eğer gece yatağına uzanırken gece ibadeti için veya sabah namazı için alarmını kurarsan, senin o dört, beş, altı ne kadarsa o uykun adeta Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim demişsin gibi Cenab-ı Hakk'ı onu, onun en çok beğendiği, takdir ettiği, tasvip ettiği, sevabını çokça yazdığı, kendisine çok hoş gelen o evrad-ı ezkarla geçirmiş gibi o saatlerini, uykudaki saatlerini de sevaba çevirebiliyorsun. Çünkü uyanmadaki o halis niyetin, o ortaya koyacağın performans senin o zamana kadarki o uykunu da bir ibadet haline getiriyor. Efendim, insanoğlu hayatını sıfır israfı zamanla geçirebilir. Zamanını hiç israf etmeden yaşayabilir, yaşayabiliriz, mümkündür. Yapabileceklerimizi yaparız, farzıyla, nafilesiyle, hayırlı hizmetleriyle. Yapamadığımız zamanlardaki o boşlukları da o halis niyetimizle kapatabiliriz. Bu hepimiz için mümkündür, müyesserdir. Yeter ki ciddi hayatı ciddiye alalım. Yaratılış gayemizi en üst perdeden gerçekleştirme adına yola revan olalım. Yukarılarda bir yerlerde Ebu Hasan-ı Şazeli mi, Rabiatül Adeviye mi bir hedefimiz olsun. Onlar gibi olma adına ve gecemizi gündüzümüzü işte bu yüce hedefe ulaşma adına. Elbette bunları söylerken hedefin, müminin bir tek hedefi vardır. O da Allah'tır. Onun rızasıdır elbette. İşte ona ulaşma adına gecemizi, gündüzümüzü bu şekilde örgüleyerek hayatımızı en güzel bir şekilde geçirmek mümkündür. Büyüklerimiz bunu yapmışlar ama hala kendilerini eksik görmüşler ve Cenab-ı Hakk'a şöyle seslenmişler. Şükretmişler. Sonsuz şükrederim, sonsuz hamd ederim, sonsuz minnetlerimi arz ederim Rabbim demişler. Ama bununla birlikte şunu da söylemeden edememişler. Mâ şekernâke hakka şükrike ya meşkûr. Ey kendisine teşekkür edilen zat, şükrün kaynağı olan zat, biz sana hakkıyla şükredemedik. Bunun diğerleri de var ama uzadığı için burada e, tamamlamak istedim. Rabbimiz israf-ı kelamdan bizleri uzak tutsun. Rabbimiz bizleri israf-ı zamandan da uzak tutsun. Hayatımızı en güzel bir şekilde, bizi yaratmadaki muradına denk bir şekilde eda edebilmeyi, geçirebilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Bir sonraki programda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.